Kıymetli şiir dostlarımız, bu hafta yayınımıza Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli kalemlerden biri olan Sayın Abdurrahim Karakoç'un ölüm yıl dönümü sebebiyle kendisine ait şiir ve yorumla başlamak istiyoruz. Kıymetli şairimizin mekanı cennet, ruhu şad olsun. Anısına saygıyla dinliyoruz. Buyurun efendim.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile, sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile, eski töre bozulmuyor mihriban. Tabiplerde ilaç olmaz yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, aşka hudut çizilmiyor mihriban. Boşa bağlanmamış bülbül gölüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor mihriban.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Mutlu akşamlar diliyorum kıymetli şiir dostlarımız. Ben Meryem Akın. Bir cuma akşamında daha Bir Avuç Şiir grubumuzun şair tanıtım köşesinde sizlerle olmanın mutluluğunu, huzurunu, heyecanını yaşıyorum efendim. Yayınımıza hoş geldiniz. Güzelliklerle dolu bir gece sizlerle olsun. Evlerinize huzur, yüreklerinize sevgi, şiir aksın. Bu akşam yayınımızın konuğu kıymetli şairimiz Nezaket Körpe. Dilerseniz şairimizin biyografisiyle yayın akışımıza yavaş yavaş geçelim. Ne dersiniz? Buyurun efendim. 1971 yılında Çorum Sungurlu İkizli köyünde dünyaya gelen şairimiz çocukluk yıllarında Ankara'ya taşınmıştır. İlkokulu Ankara'da okuyan şairimiz ortaokul yıllarına geçtiğinde ailevi sebeplerden ötürü eğitim hayatına son vermek zorunda kalmıştır. Altı kardeşten biri olan Nezaket Körpe, 1992 yılında evlenerek dünya evine girmiştir. Üç erkek evladın annesidir. Ortaokul yıllarındayken şiirle tanışan şairimiz, 3 yıldır aktif olarak edebiyat camiasının içerisinde bulunup şiir yazmaktadır. Çeşitli edebiyat ve şiir gruplarında yer alan şairimizin eserleri sosyal medya ve gazetelerde yer almaktadır. Bunun yanında Gemlik Haber Gazetesi'nin düzenlediği yarışmada mansiyon ödülüne 3 kez layık görülmüştür. Kendisini tebrik ediyor, edebiyat hayatında ve hayatında başarılarının devamını diliyoruz efendim. Dilerseniz kıymetli şairimizin kalemine göz atalım. İlk şiiriyle yayınımıza başlıyoruz. Buyurun. Susmaktan yoruldum, acımı içime gömmekten, kalbime acıyı atmaktan, gözyaşı dökmekten, hüzünle bağlanmaktan yoruldum artık, savaşmaktan, hüzünle bağlanmaktan yoruldum artık, savaşmaktan yoruldum. Nezaket Körpe. Yüreğinize sağlık kıymetli şairimiz. Sevgiler gönderiyoruz. Yüreğinize elem, keder değmesin, kaleminizden keder yerine sevinç, mutluluk aksın temennisiyle yayınımıza devam ediyoruz. Hazanda diyoruz şimdi. Sonbahar yaprağı döker dallarım. Yazı yaşamadım, bağım hazanda.
Hayat acı yorgun kaldı kollarım, kara kışta gönül dağım hazanda. Sözler kifayetsiz kaldı gözümde, bıraktı sitemler yaşı gözümde. Hüzünlü perdeler daim yüzümde, solum hep yaralı, sağım hazanda. Bu dert diri diri koydu mezara, gülümsemem bile geldi nazara. Yaşarım ölüden farksız kazara, bakıyorum gençlik çağım hazanda, demiş Nezaket Körpe. Ve efendim, ben okurken, siz dinlerken eminim hüzünleneceğiz, yüreklerimiz yanacak. Şehitler geldi diyoruz. Şehitler geldi, tabutlar bayrağa sarılmış. Üç ayrı şehirdeki ocağa ateş düştü. Anne, baba ve kardeş tabuta sarıldı. Gözyaşları şelale oldu da dinmedi. Lav ateşine düştü yürekler. Ağıtlar yankılandı kulaklarda, üç taze fidan tabutlara kondu. Üç şehirden sesler semaya yükseldi. Arşa değdi Kadir gecesinde ağıtlar. Geri döndü, ağıtlar yankılandı. Eşlerin, evlatların bağırları dağlandı. Gözleri gördü de inanamadı. Yürekleri çarptı da dayanamadı. Evlatlar babalarına ağladı. Anne babalar vatan sağ olsun dediler. Anne babalar vatan sağ olsun dediler. Yüreğinize, kaleminize sağlık. Bütün şehitlerimize sizin vesilenizle mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun diyoruz. Yakınlarına ve milletimize sabır diliyoruz efendim. Bir başka şiirle yayınımıza devam ediyoruz ve Nazlı Gelin diyoruz. Gülümsemenin ne olduğunu bilememiş. Ağlamış erik gözler, bir gün gülememiş. Özünde sancıları gün gün sızlanmış da dinmemiş. Yanmış sinesi Fırat nehrinde bile sönmemiş. Oy kurban olduğum karanfil kokulu nazlı gelin. Güzelliğin şiirlere konu olurken söylenen türkülerin namelerinde dilden dile dolaşan şarkılar olmuşsun. Gönüllere sultan, oysa kıymetini bilen mi var? Oy nazlı gelin, oy kurban olduğum karanfil kokulu nazlı gelin. Nazende Nezaket Körpe, yüreğinize sağlık diyor, Nazlı Gelin'e selam gönderiyoruz.
Ve Çınar Ağacı diyerek bir başka şiirle yayınımıza devam ediyoruz efendim. Bir çınar ağacı gibi yorgunum. Dallarıma rüzgar esip durmasın. Asırlara meydan okur dururum. Dostlarım dalımı kesip durmasın. Ben yeşerir, yeniden doğarım. Şu kara topraktan suyumu alırım. Sararmaz yaprağım, yeşil kalırım. Bazen gölge, bazen şifa olurum. İnsanlar bana da küsüp durmasın. Gönül koyup dargın olmasın. Koca çınarım, yıllara dayanmışım. Gölgemde aşıklar sevmiştir. Dertli olanlar, mutlu olanlar gölgemde huzur aramıştır. Masallara, aşklara şahit oldum. Ben de canlı varlıklara sırdaşımdır. Nazende Nezaket Körpe. Ve kıymetli şairimiz hayat diyor. Bakalım hayat derken kaleminden mutluluk mu akmış, keder mi akmış? Yaşantım çile ile yol aldı. Hayat yokuşunda zor savaşlar ortasında cenge. Tutmuşum, galip değilim belki senin ile hayat. Feleğin kırılması çarkında dönüp duruyorum. Kederim kesmiş yollarımı arayıp kendimi kendimde buluyorum. Hazan kuşları misali kör talihim, kanat çırpıyorum hayat. Göz pınarlarım akıyor, yanaklarıma aşağı süzülürcesine. İşimden bir ses kopup geliyor, dudaklarıma söylemek istediklerimi bir türlü söyleyemiyorum. Yılların birikmiş nefreti var bende hayat. Ruh taşlarını oynatmışlar yerli yerinden. Feryadımın avazı çıkıyor en derinden. Dünya denen çukurun içinden beni al hayat. Hüzünle acıyla yoğrulmuştur hayat. Nezaket Körpe. Yüreğinize sağlık efendim. Hayatınız bundan sonra sevinçle, neşeyle yoğrulsun. Kaleminizden neşe aksın efendim. Ve ayrılık diyoruz. Mutlu bir yuva kurarsın kendince. Hayallerini süsleyip durma ayrılık. Geleceğe umutla bakarsın pencereden, uçuşan mavi kelebekler yüreğinde. Ayaklar yere basmaz, kanatlanır uçarsın. Hayaller ülkesinde ayrılık. Umutlarımı rüyalarında yaşarsın, sevinçle uyanır ırmak gibi coşarsın. Beyaz güvercinin kanadına özgürlük busesi koyarsın ayrılık.
Yavaş yavaş yıkılır zamanla kurulan toz pembe dünya. Başlar küçük küçük tartışmalar, kavgalar volkana dönüşür. Aşkı, sevgiyi, saygıyı bitirirsin. Kanlı gözyaşları dökersin. Hayatı boşuna harcarsın. Yakarsın resimleri acısından. İsyan edersin aşktan, kör olmuş gözlere ayrılık. Nazende Nezaket Körpe kaleminden. Ve kıymetli şairimizin şiir hayatına ilk başladığı, ilk deneyimi olan şiirle devam ediyoruz. Canımın içi babam demiş. Babam, ömrün çalışmakla geçti. Hayatım hep zorluklarla geçti. Çobanlık yaptın, fabrikada çalıştın, canımın içi babam. O yetmedi, lokantada çalıştın. Gün yüzü görmedin hiç babam. Kimseye muhtaç etmedin, canımın içi babam. Zorlukları hep yendin, yedi nüfusa baktın, hiç şikayet etmedin. O da yetmedi, emmiye, dayıya, bütün akrabaya baktın. Gün yüzünü hiç görmedin, çilekeş babam. Hep ömrün çileyle geçti. Hiç kimseye kötü söz söylemedin. Misafir berekettir dedin, rızıkla hep beraber gelir dedin. Hep saygılıydı, ömrünün sonuna kadar hep çalıştın. Canımın içi biricik babam. Ömrünün sonuna kadar hep çalıştın, canımın içi biricik babam. Kıymetli şairimizin yüreğine sağlık diyor. Sevgiler, saygılar yolluyoruz efendim. Bu cuma akşamında da Nezaket Körpe şairimizle ve eserleriyle birlikte olmanın mutluluğunu yaşadık. Önümüzdeki cuma yeni bir şairimizle ve eserimizle sizinle yeniden birlikte olmanın mutluluğunu yaşayacağız. Yayınımıza burada son veriyor. Evlerinize bereket, yüreklerinize sevgi, huzur diliyoruz. Mutlu akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın efendim. Hoşça kalın.